Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün on Temmuz iki bin yirmi dört arkadaşlar. Peki bugün neler oldu? Bugün tabii ki borsada hafiften bir aşağı doğru geri çekilme söz konusu. Yalnız bu geri çekilmede arkadaşlar fırsat olabilecek, olma ihtimali olan üç tane ise biraz dikkatimi çekti. Sebepleriyle beraber söyleyeceğim. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Teknik olarak elde edilen veriler. Ee, R S I değeri otuzun altında, yani aşırı satım bölgesinde ve fiyatlaması Bollinger Bandı'nın alt çizgisinin altında olan hisseler. Bunlar genelde arkadaşlar, bakın genelde diyorum, yüzde yüz diyemiyorum çünkü böyle bir olasılık yok. Ee, genelde arkadaşlar yukarı doğru bir tepki hareketi, bakın yükseliş trendi değil, tepki hareketi. Yani bazen yüzde iki, yüzde üç, bazen yüzde beş, yüzde altı olabiliyor arkadaşlar. Bazen de hani hiç tınlamıyor bile, aşağı doğru gidebiliyor ama çoğunlukla yukarı yönde tepki hareketi gerçekleşebiliyor. Bunlardan ilki Kent arkadaşlar. Kent hem R S I değeri olarak hem de Bollinger Bandı'nın alt bandındaki değer olarak arkadaşlar aşağıda fiyatlanmış gözüküyor. Ve şu anda arkadaşlar birinci sıradaki Kent olarak karşımıza çıktı. İkinci hissemiz olarak arkadaşlar Türk Traktör gözüküyor. Üçüncüsüne Eksun yazacak ama Eksun bölünmeden dolayı arkadaşlar şurada görüyorsunuz yüzde seksen sekiz ama şu anda çok da geçerli bir durum değil. Onu söyleyeyim, Eksun şu anda elimizde olan bir hisse değil. Daha sonra buradaki filtreye çıkacak olan, e, çıkan hisselerden bir tanesi değil. Üçüncüsü Etyat arkadaşlar. Eurotrend yatırım ortaklığı olarak karşıma çıkıyor. Bu üç hisse de arkadaşlar tepki hareketi gelme olasılığı fazla olan hisseler olarak karşımızda duruyor. Hayırlısı olsun bakalım yarın neler çıkar karşımıza. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Beğen tuşuna basarsanız çok çok memnun olurum. İyi akşamlar.